Bir yılda ders çalışabilmemiz için 365 günümüz var.
Aslında tam olarak 365 gün değil.
52 gün pazarları kaldırırsak 313 gün kalır. Yazın havaların çalışmak için çok sıcak olduğu 50 gün var.
O 50'nin içinden zaten düşülmüş olan pazarları çıkardığımızda 43 gün kalıyor.
Yani geriye 263 gün kalıyor.
270 demek istedin herhalde.
Her gece ortalama 8 saat uyuyoruz.
İnsanların ihtiyaç duyduğu uyku süresi yaşa ve coğrafyaya göre değişebilir.
Bir sene için düşünürsek saatler 122 gün yapar.
270 gün için düşünmemiz lazım. Bu da 90 gün eder.
Geriye 141 gün kalır.
Gerçekte 180.242 gün kalıyor.
Kendimize her gün bir saatçik vakit ayırırsak 15 gün daha azalır.
Dediğim gibi 365 gün için değil, 270 gün için hesaplamamız gerekir. Bu da 11.25 gün eder.
Kaldı 126 gün.
Aslında 169 gün kalıyor.
Her gün yeme içme için 2 saat vakit harcarsak 30 gün gidiyor.
Üçüncü kez söylüyorum, 365 gün için değil 270 gün için hesaplamamız lazım. Çünkü zaten pazar günlerini ve sıcak günleri düştük.
96 günümüz kalıyor.
Aslında 147 gün kalıyor.
İyi bir öğrenci dışarıya çıktığında sadece 2 saat gezip tozmaya harcarsa yılda 92 gün eder.
Bu hesabı yapan arkadaşım matematik bilmediğini yemin edebilirim. 270 gün üzerinden 2 saat hesaplayınca 22 gün eder. Ve sırf bu hata yüzünden sana ekstra 10 puan ekliyoruz.
Geriye sadece 4 günümüz kalıyor. Sonuçta biz de insanız. 3 günde hastalanırız. Geriye kaldı bir gün.
3 gün 72 saat eder. Bunun yaklaşık 24 saatini uyuyarak geçirdiğin için bir gün çıkarmıyoruz.
Aa, tesadüfe bak. O da doğum günümüz.
Doğum günü olması ders çalışamayacağı anlamına gelmez ki, gelse bile en çok doğum olan ay Ağustos ayı ve bu ay sıcak nedeniyle düşüldü zaten. Ve tesadüfe bakın, Ağustos ayında pazar günü doğmuşsunuz.
Biz ders falan çalışamayız.
Gerçi TikTok gibi bir platformda paylaşılan videodan ne bekliyorum ki?